Biz Karadeniz'de kalmaya devam edelim. Ordu'da bulunan teleferik bayramda tatilcilerin de uğrak noktası oldu. Bayramın ilk iki günü 20 bin kişi teleferikle Boztepe'ye çıktı.
530 metre yükseklikten atlayarak Ordu'yu izlemeye koyuldular. Görüntüler Ordu Boztepe'den.
Muhteşem bir şey, çok güzel. Herkesin gelmesini buraya tavsiye ediyorum yani.
Boztepe kentin seyir terası konumunda. 10 dakikalık teleferik yolculuğuyla tepeye ulaşım sağlanıyor.
Ordu'ya gelen yerli ve yabancı turistler 530 rakımlı Boztepe'ye çıkmak için teleferikte kuyruk oluşturmuş durumda.
Kurban Bayramı'nın ilk iki gününde 20 bin kişi teleferikle Boztepe'ye çıktı.
Buraya Edirne'den geliyoruz. Buraya daha önce de bindik. Bursa teleferiğe de bindik. Alışığız telefere.
Yaklaşık 7 dakika içerisinde 530 rakıma kadar yükseldi.
Evet. Şimdi biraz baş dönüyor gibi. Teşekkür.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Harika tabii ki bu büyük bir kolaylık. Arabayla çıkmaktansa bu kadar mesafeyi bu kadar kısa bir süre içerisinde de güzel bir manzarayla izlemek çok güzel.
Teleferik yolculuğunda yeşil ve mavinin güzelliğini aynı anda yaşayabiliyorsunuz.
Ordu değil de Karadeniz'in hepsi birbirinden güzel vilayetlerle hepsi birer değer ve inci.
Boztepe'ye gelenler yamaç paraşütü yapma imkanına da kavuşuyor.
Peki burada yamaç paraşütü yapmak isterseniz ne kadar ücret ödeyeceksiniz? Yamaç paraşütünün ücreti de 300 TL.
310 metrede yamaç paraşütü sporuyla uğraşıyoruz. Ağustos, Temmuz, Ağustos, Eylül ayında turist yoğunluğu fazla olduğu için şu an arkamda hazırlanan arkadaşları görüyorsunuz. Bu şekilde bir eğitim almadan ömründe bir kez yapacak bu keyfi, bu duyguyu tatmak isteyen yolcularımızı da bu şekilde uçuruyoruz.